Merhaba, ben Şuheda Aydın. Geceleri bizleri muhteşem görüntüsüyle mest eden ayın hayatımızdaki yerini ve önemini hiç düşündünüz mü? Eğer ay olmasaydı insanlık tarihi sona mı ererdi? Ayın olmayışı hayatımızda ne gibi sonuçları ortaya çıkarırdı? Bu sonuçlar olumlu mu, olumsuz mu olurdu? Tüm bu soruların cevabını gelin birlikte öğrenelim. Ay bin yıllardır insanlığa ilham veren, görüntüsü sebebiyle şiirlere ve masallara konu olan gezegenimizin ufak tefek meteor uyduları haricindeki tek uydusudur. Ya ay olmasaydı? Eğer dünyanın 4.56 milyar yıllık tüm varlığını 24 saate indirgeyecek olsaydık, dünyanın doğumu o noktada olsaydı, ay dünyanın doğumundan sadece 10 dakika sonra var olmuştur. Bir diğer deyişle ay, dünyanın oluşumundan sadece 30 milyon yıl sonra var olmuştur. O zamanlar dünya tam bir magma okyanusuydu ve en muhtemel hipoteze göre Mars büyüklüğünde bir gök cisminin dünyaya eğik bir açıyla çarpması sonucu bu magma tabakasından devasa bir kütle dünyadan koparak yörüngeye girdi ve Ay'ı oluşturdu ki dünya da Güneş'in yörüngesindeki toz ve kayaların birleşimiyle zaman içerisinde oluşmuş sıradan bir gezegendir. Ay ilk oluştuğunda dünyaya oldukça yakındı. 25.000 kilometre kadar uzağımızdaydı. Şu anda 384.400 kilometre uzaklıktadır. Eğer bugün de o mesafede olsaydı, şu anda Ay'ı gökyüzünde gördüğümüzden 10-20 kat büyük görecektik. Ne yazık ki Ay'ın bu kadar yakın olduğu dönemlerde gezegenimiz üzerinde hayat yoktu ve dolayısıyla bu güzel manzaraya kimse şahit olamadı. Ayın varlığının en önemli ve birincil sonuçlarından biri dünya yüzeyinin sıcaklığı ile ilgilidir. Gelgit yani Medcezir etkisi olarak bilinen fiziksel etki, bir cismin diğer bir cisme olan yakınlığının kübü 3. dereceden kuvveti ile ilişkilidir. Dolayısıyla Ay dünyaya bu kadar yakınken yüksek bir çekim gücü yaratıyordu. Ayrıca o zamanlar Ay halen çok sıcaktı ve muhtemelen aradaki kısa mesafede verdiği sıcaklıktan ötürü gezegenin yüzeyini sıcak tutuyordu. Dolayısıyla yaşamın başlangıcı konusunda önemli etkileri olmuş olabilir. Ancak sonrasında Ay zamanla gezegenimizden uzaklaşarak ki halen her sene 3.8 santimetre kadar uzaklaşmaktadır, ve soğuyarak bu etkisini tamamen yitirmiştir. Ayın bir anda ortadan kaybolmasının esasında ani bir etkisi olmazdı. Sadece gecelerimiz daha karanlık olur ve gökteki güzel bir görüntüden mahrum kalırdık. Ancak yok oluşun etkileri zamanla ortaya çıkmaya başlardı. En kısa sürede oluşacak etki, gelgitlerin bugün olduğundan çok daha zayıf olması olurdu. Çünkü ay, yeryüzündeki gelgitlere neden olan kuvvetlerin 3'te 2'sine tek başına neden olmaktadır. Bunun neyi etkileyeceğini bir anda anlamayabilirsiniz. Ancak denizel yaşam için gelgitler çok kritik bir öneme sahiptir. Hatta birçok kara canlısının bile yaşam döngüsü gelgitlere uygun olarak evrim geçirmiştir. Dolayısıyla gelgit hareketlerindeki bu kadar ani bir değişim birçok türün sonunu getirmeye yetecektir. Bunun ötesinde ayın fiziksel etkisi, dünyanın kabaca sabit olan 23 derecelik eğimini korumaktadır. Ay birden ortadan kalkacak olursa, dünya zamanla bu eğiminin sabitliğini yitirecek ve deyim yerindeyse yalpalamaya başlayacaktır. Örneğin Mars'ın böyle bir dengeleyicisi yoktur ve ekseni bu sebeple 15 derece ile 35 derece arasında gidip gelir. Bu da Mars yüzeyindeki mevsimlerin bir ekstremden diğer bir ekstreme sürekli olarak değişmesine neden olur. Bu da yaşam için yıkıcı bir etkiye neden olacaktır. Ayın yok olmasının diğer önemli sayılabilecek etkisi de uzayın derinliklerinden dünyayı tehdit edebilecek gök cisimlerinden bizi kısmen koruyor olmasıdır. Ancak bu tüm astronomlar tarafından güçlü bir etki olarak tanımlanamamaktadır. Çünkü Dünya, Ayın çap olarak yaklaşık 4 katı, hacim olarak yaklaşık 50 katı, yüzey alanı olarak 14,5 katı, kütle olarak 81 katı büyüklüğündedir. Dolayısıyla bir gök taşının dünyaya çarpma ihtimali, Ay'a çarpma ihtimalinden çok daha yüksektir. Yine de ayın koruyucu etkisini savunan bilim insanları, gök taşlarını yolundan saptırma açısından faydaları olduğunu düşünmektedirler. Ayın yok olmasının bir diğer etkisi, gezegenimiz üzerindeki önemli bir kuvvet etmeninin kalkmasından ötürü oluşacak yer hareketleridir, depremler ve volkanik faaliyet. Ancak bunlar zamanla azalacak ve normale dönecektir. Ayın yok olmasının en tartışılan etkilerinden biri ise Dünyanın güneş etrafındaki yörüngesinin değişmesi olacaktır. Ay ve Dünya bir nevi kardeş gök cisimleri olarak düşünülebilir. Birbirlerine çekim kuvveti uygulayarak dönerler ve bu ikili sistem bir arada güneşin etrafında döner. Dolayısıyla ay ortadan kalkacak olursa, dünya üzerindeki önemli bir kuvvet ortadan kalkmış olur ve güneş etrafındaki yörüngemiz ayın ortadan kalktığı andaki dünya ve ay konumlarına göre değişmeye başlayabilir. Fakat bu değişimin miktarı tam olarak bilinmemektedir. Bazı araştırmacılar ayın yok olmasının dünyanın yörüngesini neredeyse hiç etkilemeyeceğini söylerken bazıları önemli değişimlere neden olabileceğini iddia etmektedirler. Dolayısıyla bu konuda net bir şey söylemek pek mümkün değildir. Öte yandan ayın dünyanın dönüş hızını giderek yavaşlattığı da bilinmektedir. Ayın gezegenimize uyguladığı kuvvet, gezegenimizi son 500 bin yıl içerisinde yılda 400 dönüşten yılda 365 dönüşe kadar yavaşlatmıştır. Dolayısıyla ay ortadan kalkacak olursa, dünyanın yavaşlamasına neden olan çok önemli bir etken de ortadan kalkmış olacaktır. Bu, gezegenimizi artık etkilemeyecektir. Ancak eğer ki ay başından beri var olmayacak olsaydı, gezegenimizin dönüş hızındaki farklılıktan ötürü canlılar çok daha farklı bir evrimsel süreçten geçebilirlerdi. Örneğin dünya çok daha hızlı dönecek olsaydı, atmosferimizde çok fazla türbülans oluşabilir ve bu da güçlü ve dinmek bilmeyen rüzgarlara neden olabilirdi. Son olarak biyolojik açıdan yeniden ele alacak olursak, ayın yok oluşu muhtemelen birçok canlıyı ciddi miktarda etkileyecektir. Çünkü birçok memelinin gözleri ay ışığına duyarlı olacak şekilde evrimleşmiştir ve buna insan da dahildir. Bu memelilerin belki birçoğu ayın yokluğundan önemli miktarda etkilenerek hayatını yitirecektir. İnsanlarda böyle bir durum olmayacağı tahmin edilebilir. Fakat bizde de çok önemli psikolojik değişimler yaşanması muhtemeldir. Bunu astroloji ile ilgili olarak düşünmeyiniz. Ayın ortadan kalkması, gece gündüz kavramlarıyla ilgili beynimizde bulunan algıları etkileyecek ve hormonal değişimlere neden olabilecektir. Bu da insan davranışlarının değişmesiyle sonuçlanacaktır. Tüm bu değişimlerin ne kadar ciddi olacağı ve neleri etkileyeceği konusunda tartışmalar bulunmaktadır.
Ayın ortadan kalkması muhtemelen dünyada önemli birçok farklılığa neden olacaktır. Ancak felaket tellallarının iddia ettiği gibi ayın ortadan kalkmasının dünyadaki tüm yaşamı yakıp yıkacağını düşünmek, ay ile dünya arasında çok hassas bir dengenin bulunduğunu sanmak, ay hiç olmasaydı canlılığın var olmayacağını ısrarcı bir şekilde iddia etmek apaçık bilgisizliğin bir sonucudur. En basitinden okyanusların tabanlarında yaşayan bakteriler ve arkeler, bırakın ayı, güneş bile ortadan yok olacak olsa milyonlarca yıl hiçbir şey olmamış gibi yaşamlarını sürdürmeye devam ederlerdi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzda ayın hayatımızdaki yerini gördük. Ayın yok oluşu durumunda insanlığın aslında yok olmayacağını öğrendik. Hatta bazı bakterilerin güneşin dahi yok olması durumunda hayatlarına devam ettirebileceğini gördük. Sizin en çok dikkatinizi çeken nokta ne oldu? Bu gibi merak ettiğiniz konular olursa lütfen yorumlara yazın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.